Unike Kampus.
Ne demek Unique Campus?
Vallahi onun kadarını bilemeyeceğim.
Ee, Unike Kampus.
Unique Campus.
Ne demek?
Bilinmeyen kampüs. Bulunamayan tarzında. Değil mi? Gelmedi aklıma.
Unique Campus.
Ne demek?
Unique Campus. Bilmiyorum.
Burada ne yazıyor?
Unique Campus.
Unique Campus.
Ne demek?
Kampüs.
Kampüs.
Kampüs demek.
Ünü de üniversite herhalde. Oradan geliyorlar. Niye?
Belki bir kampanya tarzı bir şey olabilir.
Unique Campus.
Unique Campus.
Ne demek?
Unique. Gelişmiş kampüs gibi bir şey mi?
Değil.
Kızlı erkekli kampüs.
Valla olabilir.
Unique Campus yazıyor ama. Ne bileyim ben. <laughs> Kampüs demek işte. Yabancı bir ülkenin kampüsü mü? <laughs> Bir ne bileyim ne ki?
Biraz tahmin edelim.
Unique. Ne, ne demek ki o? <laughs> Vallahi hiç bilgim yok gerçekten.
Campus gibi bir şey galiba. Aa, bilmiyorum. Unique Campus gibi. Bak şurada U'la E de var.
Unique Campus.
Ne demek?
Unique. Vallahi hiçbir bilgim yok. İngilizcem kötü yani, açıkçası öyle söyleyeyim.
Unique Campus mu yazıyor?
Ne demek?
Uni bilmiyorum. İlk defa duydum.
Unique Campus.
Ne demek?
Bilmiyorum.
Unique Campus.
Ne demek peki?
Ee, üniversite gruplarıyla alakalı bir e, platform galiba. Ama daha önce duymadım.
Kampüs yazıyor.
Ne demek?
Yani eşsiz kampüs gibi bir uygulama var sanırım. Onunla ilgili bir şey olabilir.
Uni, Uniku ek yo Uniku e kampüs. Bilmiyorum. Vallahi. Üniversite kampüsü mü demek?
Ne bileyim ben ne yazıyor? Uni Campus yazıyor.
Ne demek?
Bilmiyorum ne demek. Ne demek bu? Kampüsle ilgili haberler.
Yeah. Yeni mi kuruluyor bu? <laughs> Ciddi mi? İlk defa duyuyorum.